Merhaba, bugün başlangıç seviyesine de uygun tığ işiyle çalıştığım bu atkı modelini paylaşıyorum sizinle. Aslında şişle örülen lastiğe benziyor modeli ama bunu sadece tığla ve tek bir teknik bilerek yapmanız mümkün. Sık iğne tekniğini kullanarak yapacağız. Önü ve arkası aynı gözüküyor. Ee, şişle yaptığınız lastik örgü görüntüsünü andırıyor, lastik örgüye benziyor ama bunu sadece tığla sık iğne kullanarak yapacağız ve bu üç boyutlu görüntüyü e, yakalayabileceğiz. Ben çocuk için çalıştığım için eli biraz dar gözükebilir size ama çocuk için uygun. Yetişkinler için de nasıl yapacağınızı videoda anlatıyorum. Kış aylarında içinde yün de kullandığım için sıcacık kullanabileceğimiz çok tatlı bir proje oldu. Hadi birlikte örelim. Bu proje için ihtiyacımız olan malzemeler: bir yumak ip, ipinize uygun numaralarda tığ, bir makas, bir de yeni başlayanlar için ilmek ayırıcı kullanabilirsiniz. Nako'nun spagetti ipini kullanıyorum. Şöyle bir bakacağım. Bu ip için altı numara tığ, yedi sekiz numara şiş kullanabilirsiniz diyor. yüz gram altmış metre bir ip ve yüzde yirmi beşi yün, yüzde yirmi beşi premium akrilik olduğunu belirtmişler. Ben bu atkıyı yaparken çok daha böyle gevşek, rahat dursun diye önerilen tığ numarasından iki numara büyük kullanacağım. sekiz milimetrelik bir tığ ile başlayacağım. Daha böyle gevşek, rahat dursun istiyorum. Bu projede yumuşacık, sıcacık bir atkı yapacağız sizinle birlikte. Ben bu atkıyı çocuk boyu için yapacağım. Yani yaklaşık yüz yirmi santim uzunluğunda yapmayı planlıyorum. Ee, yetişkinlerde, kadınlarda yüz elli santim, erkeklerde yüz altmış santim yapmanız öneriliyor. Yani kimin için örecekseniz ona göre santim belirleyebilirsiniz. Ve bu projede kaç zincir çekeceğiz gibi sayılar sormamıza gerek yok. Çünkü bunu siz belirleyeceksiniz. İstediği hangi uzunlukta yapmak istiyorsanız o uzunluktan yaklaşık bir beş santim fazla zincir çekerek istediğiniz uzunlukta atkıya ulaşabileceksiniz. Zincir çekerek başlıyorum. Parmağıma ipimi doladım. Şöyle elimle bir halka oluşturdum. Tığımı içinden geçirdim. Bu attığım düğüm zincir olarak saymıyorum. Birinci zincir. iki, üç. Tığıma uyguladığım kuvveti hep aynı şiddette tutmaya çalışıyorum ki düzenli zincirler çekebileyim. Yaklaşık yüz otuz tane zincir atıp ölçeceğim kaç santime ulaştığımı. yüz yirmi beş tane zincir çektim ve ben yaklaşık yüz otuz dört santim uzunluğuna ulaştım. Yani bir çocuk atkısı için yeterli. Dediğim gibi hangi uzunlukta atkı yapmak istiyorsanız mezurayla ölçerek bunu ayarlayabilirsiniz. Daha önce söylediğim gibi bu atkımız sadece sık iğne yaparak yapacağımız bir proje.
Zinciri bitirdiğim yere bir ilmek belirleyici takıyorum. Bunu yeni başlayanlar için yapıyorum. Modelimizi kurarken şimdi bu ördüğümüz zincirlere aslında V deniyor. Bakın sağda ve solda V'ler var. Normalde sık iğneyi ne yaparız? Bu iki V'nin ortasına batarız. Şöyle. İpimizi dolayıp çekeriz. Ve ikisini birlikte ördüğümüzde bu bir tane sık iğne olur. Şimdi biz yine sık iğne yapacağız ama örgümüzü çevireceğiz. Örgümüzü çevirdiğimizde şu yatay çizgileri görüyor musunuz? Yatay bağlantı yerlerinden örerek ilerleyeceğiz. Hemen göstermek istiyorum. Burası ilk ilmeğimiz. Burası da onun ilk yatay bağlantısı. Tığımı bu bağlantı yerinden geçiriyorum. Sık iğne yapar gibi tığımı dolayıp ilmeğimi çektim. Ve ilk sık iğnemi yaptım. İkinci yatay bağlantımdan tığımı geçiriyorum. Sık iğne yapar gibi ipimi çekiyorum. İkisini birlikte bağlıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Sıra sonuna kadar bu yatay bağlantılardan tığımızı geçirerek sık iğnemizi yapıyoruz. Sıra sonuna gelmek üzereyim. Gördüğünüz gibi yatay çizgilerden tığımı geçirerek sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. İlk sırayı örmek her zaman biraz zor oluyor. Bir de ben bu ipin kalınlığına göre önerilen tığ numarasından daha büyük bir tığ kullanıyorum. Dediğim gibi daha gevşek, rahat dokulu bir atkı istiyorum. Siz çok daha sıkı sıkı bir atkı istiyorsanız, mesela kalıp gibi duran, önerilen tığ numarasından daha küçük bir tığla da örebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi daha yumuşak ve rahat dokulu bir şey istiyorum. Yatay çizgilerden, bakın şu zaten e, bağlantı e, düğümümdü. bir, iki, üç tane kaldı. Tığımı geçirdim. Yatay çizgiden tığımı geçirdim. En son yatay çizgiden tığımı geçiriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şimdi üst sıraya dönmem gerekiyor. Bir zincir çekiyorum sıra yüksekliğini vermem için ve işimi ters çeviriyorum. Şimdi bu görüntülerde tekrar ne yapıyoruz? Normalde sık iğne yaparken şöyle şu V'lerin altından, şu gördüğünüz V görüntüsünün altından tığımızı geçirerek örerdik. Bu modelde ne yapıyoruz? Tekrar şu zincirim, bu da ilk ilmeğimin yatay bağlantı noktası. Bu yatay bağlantısından tığımı geçiriyorum. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. Yatay bağlantıdan tığımı geçirdim.
Yatay bağlantıdan tığımı geçirdim. Sık iğnemi ördüm. Tekrar tığımı geçiriyorum. Öndeki görüntüyü görüyor musunuz? Modelimiz oluşmaya başladı. Yatay bağlantıdan tığımı geçirdim. Örmeye devam ediyorum. İkinci turda da yine yatay bağlantılardan örerek sıra sonuna kadar geliyoruz. İkinci turun sonuna doğru geliyorum. Yatay çizgilerden örmeye devam ediyorum. Bu modeli sürekli yatay çizgilerden örerek devam ettireceğiz. Başka hiçbir değişiklik yapmayacağız. İkinci turu da bitirip üçüncü tur nasıl başlayacağız göstereceğim şimdi. Son üç ilmeğim kaldı. Son üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki ve sonuncudayım. Üçüncüyü de yaptım. Bir üst sıraya çıkarken bir zincir çektim. Sıra başında yüksekliği vermek için. Tekrar örgümün tersini çevirdim. Şu çektiğim ilk zincir sıra yüksekliğini vermek için. Bu da ilk yatay çizgim, ilk yatay bağlantım. Tekrar tığımı yatay bağlantının altından geçirdim. İpimi çektim. Sık iğne yapıyorum. İkincide de yine yatay bağlantıdan geçtim. Üçüncü turda da sıra sonuna kadar sık iğne yaparak örmeye devam ediyorum. Üçüncü turun sonuna doğru geldim. Örerken tığınızın kancası sola doğru bakarsa daha kolay öreceksiniz. Bu sırayı da bitiriyorum. Dördüncü turda aynı şekilde örerek devam edeceğim. Burada son yatay bağlantımı görüyorsunuz. Buradan tığımı geçirdim. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekip yukarı çıkıyorum. Görüntü bu şekilde. üç turda böyle bir görüntü oldu. Bakalım bir de ölçmek istiyorum. Yaklaşık dört santim diyelim. dört santim. Ee, ben bunu ne yaparım? Bir sekiz santim örerim. Yani üç tur daha örerim. Toplam altı tur olur. sekiz santim bir çocuk atkısı için yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü zaten böyle iki tur boynuna doladığımda çok kalın kalın da olmasın. Biraz ince bir görüntü olsun. Ee, altıncı turda bakalım kaç santim bir genişlik olacak bakalım.
Ben altı turda bitireceğimi zannetmiştim fakat onuncu tura geldim. Çünkü altı tur gerçekten eni çok dar oldu. Bir çocuk için örsem de onun için bile dar geldi. O yüzden onuncu sırayı, onuncu turu tamamlamaya karar verdim. Yine bu turun sonlarındayım. Yetişkinler için muhakkak bir on beş on altı yapmak gerekir sanırım. Dilediğiniz boyutta çalışabileceğiniz için mezuruyu yanınızdan ayırmayın. Göz kararı ölçülerle bu projeyi tamamlayabilirsiniz. Sonuncu yatay bağlantıdan da tığ, tığımı geçireyim. Evet. Zaten ipim de bitmek üzere. Bu arada bir buçuk yumak ip kullandım. Nako spagetti ile ördüm. Bu zaten altmış metrelik bir ip olduğu için bir buçuk yumak gitti. Yani metrajı az bu ipin. Biraz uzun kesiyorum çünkü örgünün içinden yürütmeyi seviyorum ben kestiğim ipi. Daha küçük numaralı bir tığ alıyorum. Kalan ipi şöyle rastgele geri çekerek saklıyorum. Atkımızı bitirdik. Bu projeyi de benimle birlikte tamamladıysan seni tebrik ediyorum. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.